86'da yaptım.
Evet.
Tarkan'ın ilk okuduğu o Şıkıdım, Kendine Gel Kendine Şıkıdım.
Hı hı.
Kendine Gel Kendine aslında benim bir çalışmamdı.
Evet.
Tarkan onu yapınca bir şey söylemedim. Çünkü yapımcısı benim kardeşimdi Mehmet. Bir dava konusu hiçbir sanatçı da o yapmadığım için onda da yapmadım. Arkasından Şıkıdım Şıkıdım geldi. Onun da müzikleri benim.
Hmm. İlk hangisi benziyordu, dava etmediniz?
En çok Şıkıdım benziyordu çünkü.
Şıkıdım şıkıdım. He.
Saçmalama diye bir eserim vardı.
He, saçmalama.
Atilla Özdemiroğlu ile çalışmıştık.
Hı.
Aynı bizim müzikler. Demek ki sevmişler ki yapmışlar diye. Ben de fazla üzerine gidip böyle o davacı olma konusu sanatçıya yakışmaz. Bize yakışmayacak şeyleri de yapmadım. Ama bunu niye söyledim? Alıntı vardır birbirimizden. Belirli ölçüler içerisinde. Onları alacağız çünkü müzik de bir kültürdür, bir alışveriştir yani. O ondan esinlenecek, o ondan esinlenecek. Bir esinlenme. Şimdi giyim tarzıyla esinlenme, duygularda esinlenme. Mesela o getirdiğim 1986'daki Latin ile bizi karıştırdım, melez bir ritim çıkardım. Bir piyanom vardı, Amerika'dan almıştım onu. O piyanoda kendi kendime ritim yazıyordum. Ritimleri yazıp ondan sonra basıyordum. O ritimlerin üzerinde müzik çalışıyordum.
Hı.
Şimdi sanat dünyasında beni henüz daha iyi anlayıp hem ülkemin anlayışındaki anlayışta hem müzik dalında bak işte bir anlayanlar var ama Ajda Pekkan onu anlayanlardan birisiyle aradı. Dedi ki böyle bakın Mustafa Topaloğlu'ya. O yıllar beni birçok konuda eleştiri, zamanları eleştiriyle geçen bir olayın
Hı. Üzerine dedi bunu.
içindeydim. Yani anlamadan eleştiriyordular.
He.
Ben ona eleştiri demiyordum. Dedim ki yorsunlar beyinlerini diyordum. O yorulan beyinler bir gün gerçeği anlayacaklar.
Evet.